Ramazan Bayramı dolayısıyla kutlama mesajını gazetemizle paylaşan Samsun İl Müftüsü Seyfullah Çakır, annelerimiz, babalarımız ve akrabalarımız başta olmak üzere sevgi ve saygıyı esas alarak bayramı geçirelim dedi.
Ramazan bayramına daha ulaştıran, kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bu bayramı bizlere müjdeleyen, ümmetine en güzel hediye eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sayısız salat ve selam olsun. Şüphesiz değerli Müslüman kardeşlerim, bayramlar bizler için Cenab-ı Allah tarafından verilmiş birbirimize olan sevgi, saygı, hoşgörünün zirveye çıktığı, kardeşlik duygularının en ulvi noktada bütün gönül coğrafyalarımızda hasreten her şeyimizle bir duygu coşkusu yaşandığı önemli zaman dilimlerinden birisidir. Bu bayramlarımızı en güzel şekilde idrak ve ihya ederek Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da verdiği evrensel mesajları, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bütün melekut alemine indirilen peygamberlerin peygamberi olan Resulullah'ın kıyamete kadar evrensel mesajlarını bütün hayatımızın her alanında en güzel şekilde yaşamak bizlerin sorumluluğu. Resulullah'ın ilahi mesajıyla bütün başta en yakın annelerimiz, babalarımız, akrabalarımız olmak üzere yakın ve uzak komşularımız, fakirler, yoksullar, miskinler, kimsesizler, bir arada yaşadığımız Müslüman kardeşlerimiz veyahut da topluluklarla en güzel şekilde iletişimimizi, diyalogumuzu, irtibatımızı güçlü tutarak, sevgi ve saygıyı esas alarak geçirelim. Yine bayram günleri aynı zamanda hediyeleşme günleridir, ikramlaşma günleridir. Birbirimize en güzel şekilde hediyeler vererek sevindirelim. Birbirimizin hediyeleşmenin yanında kimsesizlere, fakirlere, yoksullara da infak noktasında, zekat noktasında, fitre ve fidyelerimizle, sadakalarımızla onlara da kardeşlik köprüsünü en güzel şekilde kuralım. Çünkü hediyeleşmek aradaki sevgi ve saygıyı artıran, zekat köprüsü de kardeşliği zirveye taşıyan Cenab-ı Allah'ın bizlere yapmamızı emrettiği önemli dini vecibelerdir. Yine bayram günlerinde ve her daim dargınların, kırgınların, küslerin barıştırılması veya barışmaları Allah'ın bizlere bir emridir. Bunu özellikle istirham ediyorum. Müslümanın Müslümana üç günden fazla küs durması, onu terk etmesi, onu yine bayramlar sosyal yardımlaşma, dayanışmanın zirve yaptığı en önemli zaman dilimidir. Her daim Birbirimize destek olalım, birbirimizin dertleriyle hemhal olalım. Kim bir Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslüman kardeşinin sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü onun sıkıntısını giderir. Kim bir Müslüman kardeşinin ayıp ve kusurlarını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıp ve kusurlarını örter. Ey Müslümanlar! Birbirinizle hasetleşmeyin, zıtlaşmayın, birbirinize kin, nefret duymayın, birbirinize öfke ve arkanızdan hoşlanmayacağı şekilde suizanda, çekişmede, gıybette bulunmayın. İlahi düsturlarını hayatımızın her döneminde olduğu gibi bayram günlerinde de en hassas noktada hareketle birbirimizi üzecek, kıracak davranışlardan son derece kaçınalım.